Merhaba arkadaşlar. Bugün Özdilek AVM'deyiz ve Osman kardeşim bana boks makinesinde punch atacağız. Punch, yumruk atacağız ve bana meydan okudu. O yüzden kollarının büyük olmasıyla beni geçeceğini sanıyor.
Şu kolları görüyor musunuz? <laughs>
Ama şimdi bakacağız. Burada görüyorsunuz insanlar zaten yumruk atıyor.
Şöyle bir şey arkadaş, hani boksör ya, bana öğretti. Ne arkadaşım?
Evet.
Boynuz kulağa geçermiş.
Bakalım.
<laughs> Bakalım.
Osman beni geçebilecek mi?
Devam.
Jetonlarımızı almaya gidiyoruz. Jetonumuzu alıyoruz. Hadi bakalım. Dörder tane.
Geçeceğim. Geçmezsen tamam işim.
Teşekkür ederim.
Rekor 984.
Sen rekoru kırarsan.
400'ü geçemez, kesin geçemez.
Oğlum sakatlanmayalım. Oo.
Kızlar artık jeton isteyecek yüzüm kalmadı.
Oo.
O zaman önce sen.
Önce ben.
Bence
Havalara git ben.
700'den yukarı çıkamazsın. O kadar iddialı. 700'den yukarıya çıkamayacağız.
<laughs> Kaçtan?
700'den yukarıya çıkamayacak.
Teknik mi vurayım, öküzcül mü vurayım, nasıl vurayım abi sen söyle.
Yani şu anda burada önemli olan aslında teknik değil. Bu makineye vuruş olayını bilmiyorum. Ben anlamadım. Bu makinenin bozuk oluyor.
Aynen.
Hadi Pınar'cığım.
Makine.
Evet. Evet geliyor. Aynen. Osman, 125'i geçebilir misin?
Yok, sıkıntı yok. Sıramızı bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Emre.
Pınar kaçtı?
Rezil risk kazanacak birazdan. Boksör yani.
Bence vuramayacağım. Bak bir kere benim başıma bir şey geldi. Gerildim gerildim tam vuracağım falan dedim.
Kolum mu çıktı?
Yok, yumruğu bir salladım vuramadım onu.
Abi bu ne ya?
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Ben bu makineyi zamanında kırmıştım var. Bak şaka yapmıyorum.
Biz bir yer
Bakalım. Çektim kanki seni. Ünlü oldun, el salla. <laughs> Evet. Bu taraftan çekiyorum seni.
Bence şey yaparız ya.
Osman geriliyor. O kolların hakkını ver yavrum hadi. Helal.
Gel abi.
Bakıyoruz kaç bakıyoruz.
<laughs>
786. 788.
İlk denememizde 790.
790 tut.
Dur, ikincisi de var.
Hadi bakalım. Sonra ben.
Sonra sen.
İşte bu. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Kanka makine bozuk.
642.
<laughs> Ver abi.
Tut.
At jetonunu.
Buraya mı atıyorum?
Yok kanka sen gel, arkada bir yerde vardı. <laughs> 786. Hadi abi.
Ben seni kadar vuramam ama.
Beni ilgilendirmez abi. O kolların hakkını ver. <laughs> Yani o kadar artist gibi boksör boksör. Vur abi. Abi çekiyorum. Ben 786 yaptım Emre.
Emre. <laughs>
Ben sana
Dur oğlum, biz ısındık da.
bir ikincisi var.
Abi demek ki bu işler vücutlu olmuyor.
Vuruyorum.
Vur kanka.
Adamın çalışanlar ayıp ettiniz ama.
Abi makineyi kırdın ha. Bu insanlara lazım makineler. Emre yaptığını ayıp. Üf.
Haberiniz var mı?
Müsaade senindir abi.
Bir deneyeyim ya bakalım.
Dene abi. Yok yok.
Sizin yanınızda bir rezil olayım ben.
Estağfurullah abi.
Böyle deyince genelde tam tersi oluyor. Bilmiyorum artık. Kafayla 9 yapan.
İlk roundu Emre kazandı ama bunun ikinci roundu da var arkadaşlar.
Tamam geliyorum.
Ben her zaman söylüyorum.
Hemen geliyorum.
Vücut geliştirme yapan insanlar güçlü olacak diye bir şey yok abi. Boks teknik işidir. Yumruk atmak tekniktir. Anladın mı?
Aynen.
Beyler hakkınızı helal edin.
Ama abi hakkın helal olsun.
Rezil olmak var işin.
Sen beni geçme yeter.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Oo.
Gösterdiğim teknikle işi öğrenmişsin.
Ya o kadar olsun.
600.
Video devam ediyor. Tık tık.
Round 2.
Eşlerimin yanında.
Round 2.
Round 2. Ne diyorsun?
Ne diyorum? Gel abi poz verelim kamera.
Vallahi bravo.
Ne diyorsun?
Maşallahınız var.
Cansın abi.
Sporcusunuz değil mi?
Aynen.
Aynen abi. O boksör, ben antrenörüm.
Süper maşallah. Kazası belası.
İnşallah abi.
Evet. Round 2.
Round 2 ya.
2 hakkım var. Ondan sonra biter. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Osman Hoca.
He.
Hadi. Oo. Bu sefer daha iyi vurdu sanki.
Oğlum makineye daha iyi vuruyorsun da. Çıkmıyor. Bu makine yemiyor mu?
867.
Ayağımla düzeltmeye çalışıyorum.
Hadi.
Abi ısınmadı ki bileğim acıdı biliyor musun?
Tabii canım, devam et hadi. Bu kadar ağlama.
Kur'an çarpsın.
Bir vücut geliştirmecinin dramı. Vücut geliştirme sporunun dramı. Oo, 902.
902.
Sinirlendim.
Hadi abi sen de. 900 liraya çıktık. 3. roundu bekliyorum kardeşim.
Üçüncü round da mı?
3. round da var. Niye 5 tane şey var oğlum jeton?
Var mı?
Hadi. Bir kroşe.
Böyle mi?
Kroşe. Hu. Ne yaptım be? Abi. Geçti beni, gene geçti.
Yine geçti.
Yine geçti. Yine geçti. 907.
Ama benim bu adama fark atmam lazım.
Ben 902, o 908. O bir de boksör.
Hazır mısın?
Hazırım abi, yapıştı. Hadi abi. Emre'ye bak, hınçlandı. <laughs> Huu.
Ben buradan dönüyorum böyle tekrar.
Gel abi.
Oo. O ne ne?
930. Oğlum sen rekora doğru gidiyorsun ha.
Arkadaşlar bu çocuk vurmaya doymuyor. Ve 3. part. 800 nedir abi ya?
Harbiden abi ya.
Osman. Şöyle bir biceps pozu verir misin şöyle?
Hayır. Niye böyle oldu daha demin?
Çünkü her zaman
Bence kanka bir şey söyleyeyim. Bunu
antrenman yaparken söylediğim gibi olay neymiş? Kendi söyle.
yani olay teknik abi. Şey de vücutleştirme de bu.
İşte ayak hakimiyeti yok. Yumruğu atarken ileriye doğru kayıyor.
Aynen şu anda onu kaçırdı.
Üçüncü round başladı. 800'lerde kaldı.
Harbiden.
Ben de şimdi atıyorum. Son bir.
Yapıştır abi. Göster bize tekniğini.
Göster bize.
Ayaklar. <laughs> Hep parmak ucundayız.
Çenede bilek hareketiyle beraber dönerek bütün vücudumuzun ağırlığını alıyoruz.
<laughs> Tamam abi yapıştır.
Ondan sonra
Bir koyuyorsun.
900'e doğru çıkması lazım.
Ben bilmem. Ben 800. Ben 900. <laughs> Ben öyle kaldım.
Bu kahvesi neydi? Osman kardeşimin kahve ısmarlamasına göreceğiz arkadaşlar.
Yapıştır abi.
Sütlü kahve istiyorum, sütlü.
Sen göster abi. Abi. Ama bir dakika gelir misin şuraya? Bir dakika gel abi. Arkadaşlar bunda da can var ha. Bu da bir şey. Nedir onun ismi? Makine.
Kazandım mı?
Kazandın kanka, boksörsün ya ama bana fark atamadın.
Kabul ediyor musun?
Ben 903 yaptım, sen 925 tabii.
Kabul ediyor musun? 900 mü? 900 mü?
Evet.
800 onlarda kaldı.
İstiyorsan bir tane daha yapalım.
Hadi hadi.
Gel bir tane daha yapalım.
Sen için yeter.
Gel son. Son.
Bilen pehlivan güreşe gel.
İyi sen bilirsin. Neyse tamam ben bir şey demiyorum. Tamam. Bugün bu kadar yeter. Yenildik. <laughs> Ya bir şey söylemek istiyor musun?
Söylemek istiyorum.
Söyle.
Osman kardeşimle antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Aynen.
Bir ay sonra tekrar AVM'ye geleceğiz. Bakalım tekniği öğrendikten sonra beni geçebilecek.
Tekniği öğrendik ama tam anlamıyla vuramıyoruz. Neden?
Neden?
Çünkü alışmadım. Refleks bunlar, refleks. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Neyse bir dahakine artık o bana antrenman yaptıracak vücut geliştirme adına.
Jeton alabilir miyim? <laughs> Aynen ben de onu biraz rencide edeceğim.
Bir de o beni biraz rencide eder. Aynen. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.